Merhaba Akrep Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Şubat ayının 3. haftasına da giriş yaptık. Şubat ayının 3. haftasında Akrep Burcu kadınlarına ve Akrep Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Şimdiki zaman ve gelecek zaman olmak üzere kartlarıma yoğunlaşıyorum ve gelecek zaman için Şubat ayının 3. haftası için kartlarıma sorular soracağım. Aşk hayatınızdaki gelişmeler, kariyer ve meslek yaşantınızda finansınızla ilgili olan gelişmeler ve akraba ilişkilerinizdeki gelişmeler nasıl seyredecek? İlk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Kadınların soruları ve yorumlaması bittikten sonra erkeklerle devam edeceğim. Erkekler için tekrar kartlarımı karıştıracağım. Akrep burcu erkekleri için. Ve videoyu sonlandıracağım. Bakalım Şubat ayının 3. haftasında sevgili Akrep burcunu neler bekliyor? Akrep burcu Şubat ayının 3. haftası için kadınları kartlarımı karıştırıyorum. Şimdiki zaman ve gelecek zaman olmak üzere Şubat ayının 3. haftasında Akrep Burcu kadınları nasıl bir ilerleyiş içerisinde olacak ve Akrep Burcu kadınlarının finansıyla ilgili kariyer, meslek yaşantısıyla, maddi anlamda gelir kaynaklarıyla ilgili olan kısım nasıl harekete geçiyor? Akraba, aile ilişkilerinde çözülmeyen bir durum varsa bakalım çözülecek mi? Sonuçlar neler olacak? Ya da her şey yolunda mı, akışında mı hep birlikte göreceğiz. Aile yaşantısına geçmeden önce ilk önce akraba, aile ilişkileriyle değil, aşk hayatıyla ilgili bakıyorum. Ve aşk hayatınızdaki bu beyefendi sizin hayatınızda bir takım meslek sektörlerine engel oluyormuş. Sizin çalışmanıza, sizin hayat düzeni kurmanıza, sizin hayatınızda vermiş olduğunuz kararlar da hususunda bir yol kat ediyorsunuz ve bu yolda önünüze engel olan, hayatınızda vermiş olduğunuz kararlardan vazgeçmeye meyilli kılınan taraf aslında sizin hayatınızda değer verdiğiniz aşkınız, erkek arkadaşınız, eşinizle doğru orantıda gidiyormuş bu hafta. Ve siz erkek arkadaşınızın sizi pek fazla çalıştırmak istememesi, maddi hususta size destek çıkması ya da maddi hususta bir ihtiyacınızın olmayışı sizi sektörel anlamda kilitliyormuş ve bu kitlemeden dolayı siz etrafınızdaki bazı fırsatları değerlendiremiyormuşsunuz. Bu değerlendirmeme hususunda da biraz Akrep Burcu kadınları içten içe üzüntü içindeymiş. Bu adam kim ise tartışmaya, kavgaya, birbirinizi kırmaya, özgürlüğümü elimden aldın ve hayatımda fırsatları kaçırdım ve hayatınızdaki fırsatları kaçırırken bir taraftan da bu adama güvenip belirli bir işler mi kalkıştınız? Ne yaptınız bilmiyorum ama inanılmaz derecede Şubat ayının 3. haftasında Akrep Burcu kadınlarının tartışmalı alanları yaratılacak.
Erkek arkadaşınızın, eşinizin, sevgilinizin, partnerinizin yanlış anlaşılması veya sizin yanlış anlaşmanızdan dolayı kaynaklanan derin üzüntülerden ve birbirinizi yıpratmalardan dolayı ayrılacağınızın haberini veriyor kartlar. Aslında erkek arkadaşınız ya da siz bu ilişkide yeteri kadar ilişkiyi yaşamamaktan ya da bir takım gerekçeler var yapılması gereken. Gerçekten bir kadın olarak ihtiyacınız olduğu noktada beyefendinin bu ihtiyaçlı noktaya erişememesi, ulaşmaması sizi gerçekten üzmüş, yıpratmış ve bu kadar mı düşüncesizlik olur, bu kadar mı duyarsızlık olur, bu kadar mı vurdum duymazlık olur diyerek bağımlı olduğunuz bir adamla tartışmak ve hatta ve hatta ayrılık kararı almak hususunda önemli bir enerjiden bahsediliyor ki meslek yaşantınızda finansınızı sağladığınız yerlerde şu an hayatınızı geçirdiğiniz o maddi beklentilerinizin olduğu yerlerle ilgili bağlantılarınızın kuvvetlendiği bir dönemden geçiş yapıyorsunuz. Özellikle eskiden tanımış olduğunuz ve hala gündeminizde olan sıkı dostlukların da getirdiği arkadaşlıkların vermiş olduğu güç ile birlikte Şubat ayının 3. haftasında daha kendinizden emin, daha yoğun, daha istekli, daha azimli çalışan sevgili Akrep Burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Akrep Burcu kadınları zannedersem ki artık erkek arkadaşınızın, eşinizin sizin hayatınıza müdahale etmesi ve sizinle ilgili bir planlar kurarak size her şeyden soyutlaması dan ziyade artık özgürlüğünüzün daha ön planda olduğu bir zaman dilimine geçiş yaptığınız için erkek arkadaşınız da böyle elinizin tersiyle ittiğiniz bir zamana hazırlıklı olun sevgili Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınları, bu adam yüzünden siz aile ve akrabalarınızla da ilgilenememişsiniz. Annenizle, babanızla, çocuğunuzla, dedenizle, nenenizle, işte bakıma muhtaç bir akrabanız varsa ve yapmanız gereken bir iş var ise erkekle, bu adamla geçirdiğiniz vakitten dolayı bu yakın akrabalarınız ve dostlarınızla da ilgilenemediğiniz için bunun da derin üzüntüsünün içerisinde görüyorum sevgili Akrep Burcu kadınlarını. Şubat ayının 3. haftasında akraba ve aile ilişkilerinizde der ki kartlar, her şey yoluna girecek. Akrabalarınla ilgili bir sıkıntı yok. Onlar zaten sen olsan da olmasan da kendi başlarının çarelerine bakmak zorundaydılar ki bakıyorlar. Sen doğru karar verdiğine emin ol ve
Message.
Doğru karar verdiğin dakikada akrabaların ve ailen senin her zaman yanında, her zaman yeni bir sayfada, yeni bir dünyada ne karar vermiş olursanız olun, nasıl bir durumda olmuş olursanız olun, akrabalarınız sürekli aileniz, anne babanız başta olmak üzere sizin yanınızdaymış sevgili Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınları, mesleki anlamdaki başarılarınızın birçoğu sıkı dostluklardan ve sıkı bağlantılardan ilerliyormuş. Yani şöyle, tanımadığınız insanlarla bir işe kalkışmaktansa tanıdığınız insanlarla yola devam etmek size huzur ve mutluluk veriyor. Bu yüzden bu haftada, Şubat ayının 3. haftasında da sizin bildiğiniz ve tanıdığınız insanlarla iş bağlantılarınızı kurmanız, devamlılığını ve uzun vadeli anlaşmaların yapıldığı bir zaman sürecine geçiş yapıyorsunuz. Bazı iş teklifleri dostlarınız ve arkadaşlarınız tarafından gelmiş olabilir. Finansınızı arkadaşlarınız ve dostlarınız arasında değerlendirmek, istercesine onların yanına gitmek ve onlarla birlikte hareket etmek doğrultusundaki enerjiniz yüksek seyredecekmiş. Akrabalarınız, aileniz sizin bu değişken yapınızın farkındalıklarında olacaklar. Çünkü uzun vadeli giden ya da depresif zaman aralıklarına sebebiyet veren, duygusal çöküntüler yaratan bir ilişkinin arkasından toparlanma sürecine geçen Akrep Burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Böyle Şubat ayının 3. haftası bu şekilde geçecekmiş. Şubat ayının 4. haftasında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın sevgili Akrep Burcu kadınları. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Abla bana da bakar mısın? Şeyma ben bakayım sana. Letter from Rain 26. Şeyma ben bakayım sana. Evet. Letter from Rain bakacakmış Şeyma'ya. Ben zaten özel bakım yapmıyorum. Şu an genel olarak enerjilerden bahsediyorum. Toplu bir enerji. Bu gezegensel enerjiler var ya, <laughs> onun gibi düşünelim. Şimdi Akrep Burcu erkekleri için sevgili Akrep Burcu erkekleri, Şubat ayının 3. haftası. Şimdiki zamandaki durumlar ve gelecek zaman Şubat ayının 3. haftası için durumlarımız.
Aşk olayınıza baktığım zaman bir ilişkiden sıyrılarak yeni bir ilişkiye başlamakta hiçbir sıkıntı yaşamayan Akrep Burcu erkeklerinden bahseder. Akrep Burcu erkekleri hayatında yeni bir sayfa açmak, yeni bir aşka başlamak ya da yaşadığı ilişkinin arkasından depresyon yaşayarak bunalıma girmek gibi bir durumları yok. Ve bu hususta kendini toparlama zaman aralıkları bitmiş, yaşadığı kötü zaman aralıkları, yaşadığı ilişki, yaşanmakta olan ve bitiş ayrılıkları, sinyalleri çalan bir ilişkiden tamamen kendini soyutlamış Akrep Burcu erkekleri yeni bir ilişki uğruna, yeni bir dünya uğruna, hayatında yeni duygulara müsaade veren Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisinden bahsediliyor ki Akrep Burcu erkekleri Şubat ayının 3. haftasında bir ilişkiye giriyor ama bir ilişkiye girer iken de mücadele vermek ya da bir ilişki üzerinde yoğunlaşmak, onun için çaba sarf etmek, bunlarla uğraşan bir Akrep Burcu erkeğiyle karşılaşamıyoruz maalesef. Çünkü Akrep Burcu erkeklerinin o kadar çok uğraşması gereken işler varmış ki. Akrep Burcu erkekleri aşka vakit ayarladığı zaman aşk adamı olabiliyormuş Şubat ayının 3. haftasında. Bunun haricinde aşk meşk için bir kadın uğruna bütün dünyasını, bütün eksenini, bütün aurasını, çakrasını bir kadın uğruna döndüremez. Çünkü onun uğraşmak istediği, ulaşmak istediği, merak ettiği, meslek yaşantısında da o kadar böyle uzun vadeli ve aydınlatıcı bir kadrolu bir iş var ki bunun kimsenin bozmasına izin vermez iken aşka bu kadar izin vermeyişinin, yani zaman aralıklarının müsaadesinin olmayışı Şubat ayının 3. haftasında maalesef ki meslek yaşantısındaki iş arkadaşları, rakipleri, çalışma ortamındaki müşterileri, bunlarla ilgili anlaşmazlar, problemler, devlet bünyesindeki bir takım sorunlar, inişli çıkışlı düşüncelerin hayatındaki yorgunlukları Akrep Burcu erkeklerinin aşk yaşamasına müsaade vermeyecek. Çünkü meslek yaşantısında bir takım gizli kaçak yapılan işler meydana çıkmış. Şubat ayının 3. haftasında da bunların tartışmalı platformları oluşturuluyor.
Size hesap soracak ya da sizin hesap soracağınız alanlar, kişiler, karakterler, işin içinde bulunanlar, vesile olanlar ve bunda sizin de olduğunuz durumların hepsi tartışmalı alanlarda gerçekleşecekmiş ve bunun toplantıları o kadar sizi yoruyor ki sevgili Akrep Burcu erkekleri. Bir aşka, bir ilişkiye, bir kadına şu anda Akrep Burcu erkekleri vakit ayıramaz. Bir romantizm ya da bir durumda kendini tamamıyla teslim edemez. Çünkü malcanın yongasıdır sevgili dinleyicilerim. O yüzden Akrep Burcu erkekleri de malının peşine düşmüş. Kendi derdine düşmüş diyebilirim. Aile ve akrabalar arasındaki anlaşmalar, uzlaşmalar ve konuşmalarınızda hiçbir sıkıntı yok. Hatta nişanlılık, evlilik, sözlülük gibi böyle bir güzel birliktelerin de haberlerini aldığınız bir zamandan geçer iken akrabalarınız ve ailenizin yardımına, imdadına koşmak uğruna ya da onlara da bir ya özür dilerim, yani cümlem yarıda kesildi çünkü siz Akrep Burcu erkekleri Şubat ayının 3. haftasında bir hırsızlık olacak. Bir kaçakçılık olacak. Bir mirasın sizden habersiz bölünmesiyle ilgili bir durum. Bunlarla ilgili tartışmalar ve bunlarla ilgili tartışmalardan sonra şimşek hızıyla o insanların yanına koşturarak alelacele bir sinir harbiyle ya da bir duyumdan sonra ani çıkışlarda bulunduğunuz bir hafta var. Bununla ilgili önemli bir süreç. Tarihi eserlerden de bahsedebilirim.
Bunlarla ilgili Akrep Burcu erkeklerinin önemli bir sınavı var. Yapılaşması ya da imarlaşması gereken bir kentsel dönüşümden de bahsedilebilir. Burada hissenizin, payınızın az verilmesi ya da sizin aradan çekilmeniz gibi bir durumla ani çıkışlarınız, parlamanız. Bunun gibi bir enerjiye hazırlıklı olun der kartlar Akrep Burcu erkekleri için. Bilginiz olsun. <laughs> Zaza. Gülay burnundan sümük akıyor. Yok, o hızma. Sümük iki delikten akıyor ya. Bu bir hızma. Bu kadar. Şubat ayının 3. haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.